Tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birçok farklı ilanı beraber inceleyeceğiz. Özellikle de özel sektörde birçok farklı iş ilanı var değerli dostlar. Daha önce biliyorsunuz ki memur alım ilanlarını inceliyorduk. Şimdi biraz değişiklik olsun istedim değerli dostlar. Çünkü bu şirketlere de başvurmanızda büyük bir yarar var. E, memurlar gibi avantajlı, hatta memurdan da daha avantajlı e, sektörler olduğunu söyleyebilirim. Hem maaş bazlı hem de sosyal haklardan e, kaynaklı birçok farklı alım var ve bu e, birçok farklı e, avantajı var değerli dostlar. Tabi bu e, işinize göre, branşınıza göre değişiklik gösterecek. Şimdi öncelikle e, Türk Hava Yolları biliyorsunuz ki devletin bir hava yolu. Burada özgeçmişinizi e, oluşturup başvuru yapmanız gerekiyor. Birçok farklı alım, alım var. Özellikle yeni bir personel alım ilanı daha yayınlandı. Öğrenciler için part time olarak e, burada stajını tamamlayıp Türk Hava Yolları'nda e, işine devam edebiliyor. Onun dışında e, yine Akbank personel alım, alımı yapıyor. Burada branşlar size bağlı değerli dostlar. Ö- öncelikle e, ilgili sitenin e, kariyer sayfasına girip özgeçmişinizi oluşturacaksınız. Orada bazılarında hatta başvur butonu çıkıyor. O ilanlara da başvuru yapmanız gerekiyor. Özgeçmişinizi oluşturduktan sonra, üye olduktan sonra. Örneğin Türk Hava Yolları dediğimiz gibi bunlardan bir tanesi. Buradan ee, şuraya tıklayalım öncelikle değerli dostlar. Gördüğünüz üzere buradan şimdi başvur e, butonuna tıklayabiliyorsunuz. Yine farklı şekillerde, farklı branşlarda alımlar da mevcut. Onun dışında e, başka ne ilanımız var? Nereye başvurabiliriz? Akbank var değerli dostlar. Akbank'ta da yine personel alım ilanları yayınlanıyor. Özgeçmişinizi oluşturabiliyorsunuz. Eğer varsa referansınız, tabi buralarda referans e, önemli. Onları da yazmanızda yarar var. E, yani burada branştan kasıt değerli dostlar mühendis, bilgisayar mühendisi, e, aklınıza ne geliyorsa, hangi branşta artık eğitim aldıysanız, lisans düzeyiniz, ön lisans düzeyiniz neyse kesinlikle başvurunuzu yapın. Ne varsa, hangi ilan size uygunsa değerli dostlar, e, özgeçmişinizi oluşturun ve gönderin lütfen. Onun dışında Garanti Bankası var değerli dostlar. Başvurabileceğiniz bir diğer banka. Yine özlük hakları, sosyal hakları ya da e, maaşı gerçekten güzel olan bankalar özel sektörde. Tüpraş var değerli dostlar. Tüpraş'ta hatta şu an K P S S'siz bir e, personel alımı da yapıyor. Ona da başvurmanıza yarar var. Onun dışında İş Bankası yarı özel yarı devlet, kesinlikle buraya da başvurmanız lazım. Hatta şu an e, güncel olarak güvenlik personeli de alımı, alımı da yapıyor. Yine TOGG, e, Türkiye Otomobil Gelişim Fabrikası, e, buraya da başvurmanıza yarar var.
Havelsan bunlardan bir tanesi yine. Aselsan e, bir tanesi. Bunlara tabi e, biraz daha özgeçmişinizin güzel olması lazım değerli dostlar. K P S S'siz bir şekilde alım da yapıyorlar ayrıca. E, Türk Telekom var değerli dostlar. Bilişim üzerine idari kadroda ya da güvenlik olarak buraya e, yine özgeçmişinizi oluşturup eğer ilan da varsa başvuru, başvurmanızda yarar var. Turkcell var değerli dostlar. Turkcell'de de yine aynı şekilde müşteri hizmetlerden tutun da e, bilgisayar mühendisine kadar alımlar var. Eğer e, dediğim gibi alım şu anlık yoksa özgeçmişinizi oluşturacaksınız. E, varsa da başvuracaksınız değerli dostlar. Burada dediğim gibi özel sektörde ben bunları kendim e, yazdım. Daha önce de bu e, kurumlar personel alım ilanları yayımlamıştı. Ona dayanaraktan e, sizlerle paylaşmak istedim. Eğer geçici süre ya da e, devamlı istiyorsanız da e, Elsiva, Metro e, marketleri de personel alımını gerçekleştiriyor. Bunlara da başvurmanızda büyük bir yarar var. E, değerli dostlar, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Dediğim gibi bunlara başvurmanızda, bunlara e, bu kurumların e, sayfalarına girip özgeçmişinizi oluşturmanızda büyük bir yarar var. Size geri dönüş sağlıyorlar değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Yani burada umutsuz olmayın. Hatta e, buraya eğer bir eşinizle, dost, dostunuzla, arkadaşınızla, akrabanızla e, çalışan da varsa onlardan da referans almayı unutmayın. E, İlla ki size dönüş yapıyorlar. Olumlu ya da olumsuz da yapıyorlar değerli dostlar. O yüzden e, başvurunuzu kesinlikle yapın. Lütfen. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur değerli dostlar. Ee, yeni personel alım ilanlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.